Eminönü tarihi bir yer arkadaşlar. Hangi handa, sokakta, nerede ne satılıyor bilmiyorsanız burada kaybolursunuz. Bugün sizinle beraber burada yazan Kürkçü Han'a geldik arkadaşlar. Tarihi Kürkçü Han'ı gezdireceğim size. İçeride neler satılıyor hep beraber bakacağız. Ee, buranın ulaşımı çok kolay. Mahmutpaşa yokuşunun tam ortasında. Burada da gökyüzünde bakın. Burada bir kestirme yazmışlar zaten. Fazla uzatmadan tarihi Kürkçü Han'ın içine geçelim arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Hanın girişinde şöyle göstereyim size. Elimden geldiği kadar dükkanları göstereceğim arkadaşlar. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir uzağa doğru alayım. Devam edelim. Tarihi Kürkçü Han'ın içindeyiz arkadaşlar. Şöyle hanı bir göstereyim size de. Şöyle han bu şekilde. Şöyle devam edelim. Burada kordeleler satılıyor. Gene bu ürünlere birçok yerde rastlıyoruz arkadaşlar. Küp, altın küpü. Şöyle devam edelim. Polar pijamalar var. Devam ediyoruz. Gene çocuk kıyafetleri var. Şu fiyatı göstereyim.
Abi canlı yayında mıyız abi?
iki yüz T L. Cansız. <laughs> Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Evet, burada bir esnaf var.
Buyurun.
Çocuk kıyafetleri satıyor.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Burada çoraplar var.
Korse bir yanda. beş numara X taş demektir size olur. İsterseniz daha fazla.
Bunlar, bunlar don arkadaşlar. Yaşı ilerlemişler için herhalde. <laughs> Devam edelim orayı. Devam ediyoruz. Şöyle.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ne yazıyor? Kurulama bezi. beş adet yüz lira. Şöyle yastık alezi var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sadece okuyorum arkadaşlar. Banyo lifi var. Hayırlı işler.
Gene gelirim.
Kolay gelsin. elli lira banyo lifleri. Bakın şunlar da ayak havlusu herhalde. Evet.
Necati abi iyisin be.
Fiyatları da yazmış esnaf abiler.
Bir şey olmaz haftaya. Bom bom bom.
Devam edelim. Çok kalabalık bugün.
Hoş geldiniz, buyurun.
Burada havlular var. Bir adet yetmiş lira, üç adet iki yüz lira. on lira karınız var arkadaşlar. Bakın.
Muhittin ne yapıyorsun Muhittin?
Çeşit çeşit havlular var.
Komple mi? Nasıl? Küp mü olmuş?
Dokusu da yumuşacık. Ha, şu biraz şey ya.
Ne olmuş?
Şunlar güzel. Şöyle uzaktan çekelim.
Dan dan dan.
Devam ediyoruz. Bu, bu buranın birçok girişi var arkadaşlar. Bak burada şey tül tül satıyor böyle. Sepette arkadaşlar. Bunun metresi size uygunsa tabii. Bu da masa şeyi, masa örtüsü. Biraz P V C bunlar arkadaşlar. Metresi üç yüz lira. Bu kalın tabii. Bakın şu güzelmiş ya. Devam edelim. Bak çeşit çeşit. Bunlar güzelmiş. Devam ediyoruz. Bak burada çocuk kıyafetleri var. Trik görüyorsunuz. yüz elli lira bunlar. Yumuşacık. Kolay gelsin. Şöyle gösterelim. Bunlar da bohça çiçeğiymiş arkadaşlar. Tanesi otuz beş lira. Bohça gülü. Bakın çeşit çeşit. Yani bohçayla bu işler bitmiyor. Bir de gülü lazım. Devam edelim. Şöyle çok karışık arkadaşlar. Bakın. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Siz biliyorsunuzdur. Bak sofra bezi var iki yüz elli liraya. Görüyor musunuz? Şöyle devam edelim. Ha, bunlar bulaş şey mutfak önlüğü. yüz lira. Devam ediyoruz. Bak havlular. on iki adet dört yüz elli lira nakış işlemeli. Pamuklu havlu yüz elli lira. Yumuşacık dokusu var. Bu da yüz lira. Pamuklular. Jakarlı havlu altmış lira. Şurası havlu cenneti gibi. Devam edelim. Bak bunlar şey, dur. Bunlar banyo takımı arkadaşlar. dört yüz lira, beş yüz lira, dört yüz elli liraya kadar gidiyor. Şuradan bir kalabalıktan sıyrılalım. Keten masa örtüleri var yüz elli lira. Burayı da çekelim. Çeyizlik havlu yüz yirmi beş nakış işlemeli. Bambu havlu yüz yirmi. Ha, bu da bu çok güzelmiş. Bakayım bu. Bu daha yumuşak dokusu. Fiyatlar gayet ucuz. Ayak paspası yüz yirmi beş lira. yüz lira. Bu ayak havlusu, evet yüz lira. Hı.
Devam ediyoruz. Burada da şey seccade var. Tesbihler var. Cam inci tesbih. Ha, bayağı ağırmış bu tesbih. Seccadeler yetmiş beş liradan başlıyor. Tesbih var. Başörtüsü var. Ya burada da bir kampanya var. Burayı da çekelim. Havlu fiyatları altmış lira, elli lira. Burada birçok havlu var ya. Burası var ya. Ta ev tekstili. Şu taraftar yatak örtüsü takımları bunlar.
Buyurun, buyurun, buyurun. Abla tül, perde, ne yorgan
Ha, şurada düğmeci var. Düğmeci. İmalattan halka satışlar. Çeyizlik çatal bıçak setleri, günlük çatal kaşık bıçak setleri kampanya diyor. Ama tabii çok kalabalık. Hayırlı işler dayı. Şöyle göstereyim. Kampanya yapmış burası. Size görün burayı. Biraz kalabalık buralar. Göstereyim size.
O var. Bu var.
Görüyor musunuz? Her şey var. Şu, şunlar harika görünüyormuş. Şöyle bir içeri gideyim. Burası kampanya yapmış arkadaşlar. Dışarıda büyük bir yazı vardı. Bakın demlik fiyatlarına bakın. Şu fiyatların üzerinde yazması çok iyi olmuş. Şunlar çok moda ya. Gold. Şunlar da güzelmiş. Şöyle devam ediyoruz. Kolay gelsin.
Güle güle, iyi günler efendim.
İyi günler. Bakın. Burada büyük bir esnaf abi branda yapmış. Onu bak. Burada yatak örtüsü takımları var. Şöyle hanı da göstereyim size. Güzel bir atmosfer var buranın. Şöyle devam pamuklu. Devam ediyoruz. Burası kına organizasyonları yapan yer arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Burası bayağı büyük. Yani umarım izlerken keyif alırsınız. Şurada banyo takımı bunlar. Ha, çeşit çeşit ya. dört yüz lira, üç yüz elliye doğru düşüyor. Şu üç yüz elli lira. En ucuzu bu. Ama model model. Burada bornoz takımı var. beş yüz elli liradan başlıyor. Renk renk bakın. Şurada bu şalvarcı. Bak şunlar şalvar arkadaşlar. Her şey bulabilirsiniz. Bak pamuk saten yastık kılıfı diyor. iki yüz T L. Yastık kılıfı ikili pamuk yüz T L. Gayet uygun. Şöyle devam edelim. Yine burada havlucu var. altmış beş liradan öyle. Devam edelim. Bak burada ne var? Şurada bir dört, dört kiloluk bornoz setinin hamam takım fiyatına bin yedi yüz elli lira diyor. Bunlar çangı çengi, konfeti falan, mendil. Aa, gene şey buldum ya. Altın küp arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
Onu beş liraya ver alalım.
Burada da böyle hurcu var. Hurcu. Hurççu bu bak. Bakın arkadaşlar. Kazak hurcu, yorgan hurcu, çorap hurcu. Buradan almıştım bir keresini. Bak bir de burada böyle avlusu var. Burada insanlar oturabiliyor. Bak şurada saf yün. Bunların vakti geçti ama tabii indirime girmiş. Görüyor musun? Paketi üç yüz elli lira bunlar.
Ey maşallah dur.
Bunların paketi üç yüz elli lira. Görüyor musun?
Ben buradayım, içerideyim.
Paketi üç yüz elli lira.
Çok müşteri çok. Nasılsın patron?
Yüncü bu.
İyisin.
Bakın.
Maşallah.
Paketi iki yüz lira.
Süper süper. Sigara getirdi. Sen kralsın patron.
Çeşit çeşit. Bak şurada da var.
Koko karton patron.
Yumağı altmış lira.
Tamam.
Devam edelim. Şöyle burada da bir neci var? Yumakçı var. Yumaklarda iade ve değişim yoktur. Bak tanesi kırk lira. Devam edelim. Burada çok varmış ya. Bunlardan çok varmış. Ama bunların sezonu yavaş yavaş bitti. Ha, renkler güzelmiş. kırk lira tanesi. İçerisi çok karışık. Giremedim içeri. Bir de şuraya var. Daha koyu renkler. Ama şunlar çok tatlı renk arkadaşlar. <clears throat> Bakın insanlar alışveriş yaptıktan sonra da oturuyor. Böyle avlusu var. Burası çok güzel arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Burada gene havlucular var. Klozet takımı var burada. beş yüz lira, beş yüz elli lira. Havlu var.
Çorap var. Paketi iki yüz lira. on iki adet iki yüz lira. Atlet burası, atletçi. Tane altmış. altmış lira karınız var altı tane alırsanız. Burada da seksen lira karınız var. İç çamaşırlarından alırsanız. Şunun kumaşına bir bakayım. Biraz şey, dokulu bir kumaş. üç yüz lira takımı. Evet arkadaşlar. Evet. Burası bayağı kalabalık. Şimdi bitti. Bu kadar arkadaşlar. Bugün Kürkçü Han'ı gezdik arkadaşlar. Tarihi Kürkçü Han'ı. Ee, burada ev tekstili ağırlıkta satılıyor. Çeyiz, çeyiz için gerekli olan bütün ürünleri burada bulabilirsiniz. Ee, yani birçok şey var arkadaşlar burada. Toptan ve perakende satışları mevcut. Hangi hanı gezelim yorumlara yazın.